Ufaklık! Bu bizim için.
Ya of ya!
Eti'den gençlere bir yenilik daha. Eti Şokoleti bitter. Lezzeti bitter, enerjisi bitmez. Eti Şokoleti. Lezzetin de eti var.
Dove Body Silk'le cildiniz ipek gibi pürüzsüz ve yumuşacık. Zengin ipeksi yapısıyla Dove Body Silk kolayca emilir ve cildinizi yağlı his bırakmadan nemlendirir. Benzersiz ipeksi yumuşaklığı cildinizde gün boyu hissedin. Dove Body Silk.
Bir zamanlar koca bir ev satın aldığımız parayı yere düştüğünde eğilip almaya üşenir olmuştuk. Hepimiz milyonerdik. Artık milyonerlik ne demekse. Şimdi paramız yeniden değer kazanıyor. Türk lirasına yatırım eski günlerine geri dönüyor. Türkiye'nin lirası seksen bir yıldır olduğu gibi bugün de Türkiye'nin bankasında güvenle büyüyor.
Muratcan ne haber? İyi koçum sen. Allah!
Hanımeller abi.
Çikolatalı.
Türkiye'den getirmişler.
Abi biz de acıktık ya. Ver bakalım bize de ya. Bize de var mı? Anacığım. Burnunda tutuyorsun.
Anacığım. Birden aklıma geldi.
Mamiçke nasılsın?
Hanımeller şimdi gerçek çikolata kaplı. Ah, anne eli değmiş gibi.
Mommy, hi. I really miss you. Why don't you come to Turkey?
Seyano trikali palea Corita nara Seyano kusinta samera Yena Omeamo sandale tale Omeamo sandale talea La salea Omeamo sandale tale Omeamo sandale talea La salea.
Sizi şaşırtacak yenilikleri hep İstikbal'den bekleyin. Unique, yeni bir konsept. İstikbal'den.
Cola Turka'dan iki Land Rover Freelander. Siyah kapak ve açma halkalarının altındaki şifreyi yaz, üç bin bire gönder.
Oğlum, Cola Turka Land Rover Freelander veriyor.
Çıkmaz abi bize.
Abi ben inanıyorum, çıkar.
Abi inanamıyorum.
Abi Land Rover'ımız mı oldu şimdi? Vallahi bir Cola Turka'ya.
Ayrıca elli H P laptop, her gün en çok mesaj gönderene Motorola C altı yüz elli ve siyah kapakların altında milyonlarca bedava Cola Turka.
Genç Rozi ince, en ince. Güvenini hissedin, varlığını hissetmeyin diye. Genç Rozi, Türkiye'nin ilk ve tek genç pedi.
Bir gün yine karşıma çıksan, ellerimi tutup yalvarsan, yaptıklarından pişmansan affetmem. Bırakma beni ne olur sen, kalbinin sesini dinlesen, beni çok sevdiğini bilsen affetmem.
Sen sen ol, son rondosuna dokunma. Rondo eşittir çıtır çıtır iki kat bisküvi arasında bol bol krema. Rondo. Dayanılmaz lezzet.